Sevgili muhtar kardeşler, günaydın. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin yaşamış olduğu farklı sorunlar içerisinde hiç şüphesiz en ağır, en yaşamsal ve en kök sorun olan mesele ülkemize son 10 sene içerisinde gelen ve sayıları artık 3 milyonu geçmiş olan sığınmacı ve kaçaklardır. Bu sorunu en ağır yaşayan şehirlerin başında artık 4 milyonu aşan sığınmacı ve kaçağın yaşadığı İstanbul, İstanbul söz konusu olduğunda da Zeytinburnu, Esenler, Esenyurt, Bağcılar, Fatih en ön sırada yer alan ilçeler olarak görünmektedir. Bugün Zeytinburnu'ndayız. Zeytinburnu uzun yıllar özellikle Doğu Türkistan'dan gelen Uygur kardeşlerimizin öncelikle yerleştiği ilçelerin başında geliyordu ve burada çok güzel bir harmoni oluşmuştu. Ancak daha sonra son 10 senede başlayan ve Afganistan, Suriye başta olmak üzere iç savaştan geçen iki ülkeden gelen ve kontrolsüz şekilde İstanbul'a ve Zeytinburnu'na gerçekleşen göçle İstanbul'da, Türkiye'de olduğu gibi Zeytinburnu'nda da bütün dengelerin bozulduğunu gördük. Tabii bir ülkeye, bir şehre, bir ilçeye aşırı bir nüfus yığılması olduğu zaman orada kaçınılmaz olarak ev kiraları artar. Zeytinburnu'nda da ev kiraları artar. Orada gayrimenkul fiyatları artar. Hele vatandaşlık satarsanız gayrimenkulle birlikte kontrolsüz şekilde artar ve nitekim artık Zeytinburnu'nda, Türkiye'de, İstanbul'da kontrolsüz şekilde bir, biraz susalım arkadaşlar, artış olduğunu görüyoruz. Ve İstanbullular, Zeytinburnu'nda yaşayan yurttaşlarımız artık kiraları karşılayamadıkları için, ev satın alamadıkları için Memleketlerine dönmeye veya şehir dışına yönelmeye başladılar. İstanbul'da oturan bir polis bu kirayı nasıl ödeyecek? İstanbul'da oturan bir doktor, hemşire bu artan kiralar karşısında elindeki maaşla bu kiraları nasıl karşılayacak? Ama sadece mesele kira mı? Hayır. İstanbul'da 4 milyon insan daha fazla tükettiği zaman domatesin fiyatı da artıyor, patatesin fiyatı da artıyor, muzun fiyatı da artıyor, çileğin fiyatı da artıyor, ıspanağın fiyatı da artıyor. Ve bu artık Türk halkı için kaldırılamaz bir yük olmuş durumda. Harcadığımız para sığınmacılar için 144,8 milyar dolar. Her bir Türk vatandaşının cebinden 31 bin lira para çıkmış şimdiye kadar. Bir aylık bebeğin cebinden çıkan da 99 yaşındaki teyzenin cebinden çıkan da bu. Siz başınız ağrıdığı zaman aspirin almaya gidiyorsunuz eczaneye, 3 lira eksikse alamıyorsunuz. Ama sizin 3 lira eksik olduğu için alamadığınız aspirini Suriyeli bedava alıyor çünkü parasını siz veriyorsunuz. Siz Bağkur'unuzu yatırmazsanız hastaneye gittiğinizde tedavi olmuyorsunuz. Ama parasını, tedavi parasını sizin ödediğiniz Suriyeli hastanede sizin önünüzde sıraya giriyor ve sizden önce tedavi oluyor. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Şimdi İstanbul Sağlık İl Müdürlüğü bir talimat vermiş. Bütün sağlık ocaklarına Türkçe levhaların yanına Arapçasının da yazılmasını istemiş. Böyle bir rezalet olmaz. 40 yıldan fazla bir zamandır Almanya'da Türk işçileri gittiler, Alman ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Milyonlarca Türk var. Hiçbir Alman hastanesinde Türkçe yazı göremezsiniz. Biz Suriyelileri Türkiye'ye geçici bir süre misafir olarak aldık. Devletimizi ortak olarak almadık. Bakın, devletimizi ortak olarak almadık Suriyelilere. Bu yapılan terbiyesizliktir. Bu yapılan Türk milletinin hukukuna da saldırıdır.
Biz Zafer Partisi olarak 16 aydan bu yana, kurulduğumuz günden bu yana Türk milletine bu yükün taşınamayacağını ve hepsini bir sene içerisinde geri yollayacağımızı ifade ediyoruz. Herkesin vatanına geri geleceğini, geri yollanacağını söylüyor. Biz bunu söylediğimiz zaman diğer partiler önce devletler hukukuna aykırı dediler. Oysa şimdi bakın hepsi biz de yollayacağız diyorlar. Hani devletler hukukuna aykırıydı efendiler? Devletler hukukuna aykırı ise nasıl yollayacaksınız? Oysa devletler hukukuna aykırı değil. Onlar Türk halkına yalan söylüyorlar. Suriyelisinin, Afganının, Iraklısının, İranlısının, Libyalısının, Birleşik Arap Emirliklisi'nin hepsinin burada kalmasını istiyorlar. Bugün Yaşam Gazetesi, İstanbul Gazetesi, yerel gazete bir başlık atmış. Göçmenler metropolü. Evet, İstanbul dünya göçmenlerinin metropolü. İpini koparanın geldiği şehir. Vatandaşlarımız metrobüste oturacak yer bulamıyorlar. Kızlarımız üniversiteden çıkıp yurtlarına gelmek istedikleri zaman hava karardıktan sonra 300 metrelik mesafeyi yürüyemiyorlar. Uyuşturucu aldı başını gitti çünkü Afganistan'dan, Suriye'den Türkiye'ye gelen yükte hafif, pahada ağır olan şey uyuşturucu, eroin, kaptagon hapları. Artık ilkokul seviyesine inmiş durumda uyuşturucu. Dün gençler sokakta durdurdular. Hepimiz uyuşturucu kullanıyoruz, kurtarın bizi bundan dediler. Özetle Türkiye'nin artık bu yükü taşıması daha fazla mümkün değil. Ve biz Türk milletine bir söz verdik. Bize eğer yetki verirseniz hepsini bir sene içerisinde vatanlarına geri yollayacağız. Ve bu aynı zamanda Türkiye'nin ekonomik krizden çıkmasının da ilk güçlü adımı olacak. Kim diyorsa ki sığınmacılar kalır ve Türkiye ekonomik krizden çıkar, emin olun büyük bir yalan söylüyor. Tekrar ediyorum. Kim diyorsa ki sığınmacılar kalır ve Türkiye ekonomik krizden çıkar, büyük bir yalan. İkisini birlikte gerçekleştirmek mümkün değil. Nasıl bacaklarınıza 5'er kilo demir bağlayıp yüzmeniz mümkün değilse 13 milyon sığınmacının, kaçağın kaldığı bir Türkiye'nin de ekonomik krizden çıkması öyle mümkün değildir.
Gençlerimize, Türkiye'nin geleceği olan çocuklarımıza bu yükü bırakmaya hakkımız yok. Onların sırtına 13 milyon dünyanın değişik yerlerinden gelmiş sığınmacıların yükünü yükleyip onların geleceğini karartmaya hiç kimsenin hakkı yok. Onların rızkını dünyanın her yerinden kaçanlarla burada paylaşmaya hakkımız yok. Uyuşturucu kaçakçılarını Türkiye'ye doldurmaya kimsenin hakkı yok. Ve kimse bize şunu söyleyemez. Efendim, uluslararası hukuk var, bunlar gitmez. Bu büyük bir yalandır. Hepsi gider. Yeter ki biz Türk devletini Türk milletine geri verelim ve Türk devleti de bu kararı alsın. Önümüzdeki seçim bir referandumdur. Bu referandumun konusu da sığınmacılar gidecek mi, kalacak mı sorusuna cevap. Eğer sığınmacılar kalsın bir mahsuru yok diyorsanız AK Parti'ye oyunuzu verin. CHP'ye oyunuzu verin. İYİ Parti'ye oyunuzu verin. Demokrat Parti'ye, Saadet Partisi'ne, hangisine isterseniz verin. Sığınmacılar da kalsınlar, yenileri de gelsin. Ama hayır, yeter, ben çocuklarımın ve torunlarımın geleceğinin kararmasını istemiyorum. Rızklarını paylaşmak istemiyorum. Türkiye'nin bu ekonomik krizden artık çıkmasını istiyorum diyorsanız oy vereceğiniz bir tek parti var, o da Zafer Partisi. Çünkü biz bunu göze almış bir partiyiz. Ve Zeytinburnu'da Haziran 2023 sonrasında Zafer Turizm'in tek yönlü Şam seferlerinin, Kabil seferlerinin başlayacağı ana duraklardan birisi olacak. Daha önce Zeytinburnu'na birçok kez geldim. En son gelişimde esnaf ziyareti sırasında gördüm ki Türk halkı artık alışveriş edemiyor. Evet. Neden? Çünkü ekonomik olarak takati kalmamış. Alışveriş edenlerin %60'ı 70'inin yabancılar olduğunu söylediler. Kendi ülkemizde kiracı konumuna, ikinci sınıf insan konumuna geldik.
Buna inşallah önümüzdeki seçimlerde hep birlikte bir son vereceğiz. Sokakta, pazarda değerli arkadaşlar, emin olun çok güçlü bir Zafer Partisi dalgası geliyor. Televizyonlar korkularından Zafer Partisi'ne yer vermek istemiyorlar, çıkartmak istemiyorlar. 0.2-0.3 partilerin sözcüleri bile her akşam televizyonlarda yer alırken Zafer Partisi temsilcileri ne yazık ki büyük bir ambargoyla karşı karşıyalar. Ama bu ambargo basında var, fakat Türk halkının kalbinde, vicdanında ve aklında yok. Onun için sandıkları da patlatacağız, ambargoları da patlatacağız, kamuoyu şirketlerini de patlatacağız. Biz iktidar yürüyüşünün sokaklardan, parklardan, AVM'lerden, pazar yerlerinden, fabrikalardan, atölyelerden, okullardan geçtiğini görüyoruz ve biliyoruz. Allah yardımcımız olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İki tane soru almak isterim. Sonra yakında bir pazar yeri varmış, çarşamba pazarı. Orayı bir ziyaret edeceğim. Çarşamba pazarında muhtarlarım bilir herhalde, Suriyelilerin çok olduğu bir pazarmış. Bir gidelim bakalım ne satıyorlar. Evet. Buyurun, sorularınız varsa iki tane soru alayım. Evet.
Genel Başkanım, ay sonlarında biz Bağkur yatırıyoruz. Sigorta primleri yatırıyoruz. Bankamatikten yatırıyoruz. Önümüzde 10 tane Suriyeli oluyor. Onlar da maaş çekiyorlar. Onların yüzünden biz yatıramıyoruz.
Evet. Ne diyeyim? Sen soru sormadın, tespit yaptın. Evet.
Toplumda şöyle bir inanç var. Suriyeliler giderse ülke ekonomisi çöker. Çünkü çalışacak insan yok. Türk milleti çalışmıyor. Buna dayanan bir de gidip Ümit Özdağ, şimdi ben size yakınlığımdan anladığım için toplumda Ümit Özdağ bir de gitsin iş adamlarına sorsun. İş insanlarına sorsun, sanayiciye sorsun. Onlar bakalım Suriyeliler gitsin diyor.
Diyorlar, sordum, onlar da diyorlar.
Sordunuz mu?
Bunu söyleyenler Suriyelilere evlerinde baksınlar. Onları da Şam otobüsüne yerleştirebiliriz. %10, küçük bir azınlık bu. Vatanlarını paylaşmaya alışmış adamlar. Biz vatanımızı paylaşmayız.
Suriyeliler gelmeden kim çalışıyordu? Türkler çalışıyordu. Bugün belirli sektörlerde evet Suriyeli çoğunluğu var. Belirli sektörlerde. Ama Türkler de işlerini kaybettiler. Efendim bunlar ucuz işçi. Bu ucuz işçi lafı çok yalan arkadaşlar. Bakın siz Türk işçisine deyin ki senin ilaç masraflarını karşılıyorum. Hastane masraflarını karşılıyorum. Sana doğalgaz yardımı yapıyorum. Elektrik yardımı yapıyorum. Sosyal yardım yapıyorum ama SGK isteme. Ne der? Çok güzel. SGK'm olmasın. Şimdi biz Suriyelilere devlet kesesinden bu yardımları yapıyoruz. Üstüne de Suriyeli çalışıyor. Evet. Ben dün tekstil kentteydim. Afgan işçilerin istediği maaş ne biliyor musunuz? 12 bin lira. Ne ucuzu. Evet. Buyurun son bir soru sonra. Sayın Başkan.
Sayın Başkanım, benim sorum biraz belki garip gelecek. Bana garip geliyor çünkü. Ben 25 sene uzak yol mühendis kaptan olarak görev yaptım devlete. Deniz nakliyat vardı, belki gençler bilmez. 83 tane gemimiz vardı. Bunlar paramparça edilip bertaraf edildi, satıldı. Sorum şimdi şu. Siyasilerde ve siyasette Türkiye'mizde yön verecek olan partiler olsun, ben genel olarak söylüyorum. Bir deniz lafını, bir deniz vizyonlarını göremiyorum. Göremiyorum. Üç tarafımız deniz. Atatürk'ümüz der ki, denizlerine ve gökyüzlerine sahip olamayanlar istediği kadar içeride kara gücü olsun, vatanını kaybederler. Yani ben biraz özünü söyleyemedim ama şimdi soruma geliyorum.
Anladım.
Sayın Başkanım, benim bildiğim kadarıyla 13 tane limanımız gitti. Arkadaşlar lütfen iyi dinleyin. 13 tane limanımız gitti. Şimdi sorum şu. Geçen bir panelde Denizcilik Genel Müdürlüğü'ne soru sordum. Çok ters bir cevap verdi. Söylemek istemiyorum. Biz bu limanlara girmek için o limanların özel kartlarını çıkarttırıyorlar bize. Zeytinburnu Limanı'na şimdi girin giremezsiniz. Şimdi sorum şu. Bu limanlar özellik mi verildi ki? Bayrak mı değişti ki orada herkes kafasına göre kimlik kartı istiyor? Gümrük ve Tekel Bakanlığı'nın vermiş olduğu bir kart vardır. Gece gündüz. Çünkü geminin gecesi gündüzü yoktur.
Tabii.
Gemi fark etmez. Çıkmak için bu kartla biz günün her saatinde girer çıkarız gemiye. Polis çünkü bizi kontrolden geçirmişler. Şimdi o kart geçersiz. Herkes kendi kartını geçerli kılıyor. Lütfen bir siyasetçi olarak, bir Akademisyen olarak sizden istirhamım bunu dile getirmeniz. Limanlarımız, tersanelerimiz özelleşti mi? Orada bayrak mı değişti ki?
Maalesef.
Türk insanı o limanlara giremiyor. Şimdi bir yabancılar kadar da önemli.
Anladım ben.
Teşekkür ederim.
Anladım. Sağ olun. Ben de bir öğreneyim meseleyi. Ondan sonra nasıl, yani o bahsettiğiniz kartın vericisi kim, nasıl, hangi şeyde, limanda nasıl bir uygulama var.
Evet.
Ondan sonra ben de konunun üzerine giderim.
Evet.
Ama biz parti olarak denizciliğe büyük önem veriyoruz.
Evet.
Mavi vatan konusu kırmızı çizgilerimizden bir tanesi. Programımızda da bu konuda ciddi atılımlar var. Hatta yine denizcilik bağlamında hiçbir partinin Cumhuriyet tarihi boyunca gündemine almadığı projeleri önümüzdeki süreçte açıklayacağız. Evet. Peki, çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.